Herkese merhabalar. Bugün de yine videolarımıza devam ediyoruz. E, İngiltere'den gelen birkaç paket açacağız. Ama ondan öncesinde e, dün bir festival vardı burada. Tasarım Festivali diye. Design Festa. Oraya gittim. E, gitme sebebim de orada bir tasarımcıyla tanışmaktı. Mivin. Şurada hatta göstereyim onu. E, neredeydi? Şu Mivin e, tasarımcısı. Zaten şu beş kartı da o yaptı. Natsumi. Hatta şurada kartım da var. Tanışınca kartını aldık. Natsumi Yoshida. Yoshida soyadıdır. Natsumi Yoshida. Şöyle de kartını aldım. Zaten şöyle imzası da çiçekli. Burada da imzalı kartlarını aldım dün. Kendi tasarladığı karakterler. Aslında Pokemon kartını, hani hatta şu Mew kartını imzalatır mıyım diye düşünüyordum ama zaten etkinlik öncesi bana söylemişti. E, anlaştıkları yer izin vermiyormuş. Onun için Pokemon kartlarını imzalayamadı. Çünkü yani tahmin ediyorum zaten büyük bir sıra falan olursa diğer tasarımcılar engeller diye. E, şimdilik böyle kartpostallarını, yani kartlarını aldım. E, Natsumi'nin gayet de güzel çizimleri var. Böyle bir kart. Zaten ben böyle tasarımcıların falan artık şey kartlarını biriktirmeye başladım. Natsumi'nin şu ana kadar altı tane kartı çıktı. E, altıncıyı da az sonra İngiltere'den gelen, sadece İngiltere'de çıkan bir kart. Onu da az sonra bir paket açacağız. Onun içinden çıkacak. Buraya koyarız. Onun dışında şuna yeni başladım. Bunun ismi neydi? Taigo Kayama mı? Öyle bir ismi var. Bu son sette bile var çıktı. Tasarımları benziyor diye çok beğendim. Onu da buraya aldım. Onun dışında zaten Shinji Kanda'yı biliyorsunuzdur. Bayağıdır takip ediyorum. Özellikle Giratina e, kartı çok güzel ama o bende yok şu an, çok pahalı olduğu için. Bugün de zaten bayağı bir açtık. Yani bir önceki videoyu izlerseniz e, bulmaya çalıştık yurt dışı paketlerini ama bulamadık. E, işte onun kartı eksik sadece. Onun dışında hepsini tamamladım. E, tasarımını gerçekten çok seviyorum. Böyle karanlık, rengarenk e, çizimleri yapıyor. Şu ana kadar bunlar çıktı. En sonunda bu ikisi var. E, bunları biriktiriyorum. Tasarımı dediğim gibi çok seviyorum. Yani kartta benim için önemli olan aslında değerinden çok tasarımları nasıl diye bakıyorum. Tabii tasarım deyince de G O G geliyor aklımıza son zamanlarda. E, G O G kartları biliyorsunuz bayağı artık kapış kapış gitti. Zor bulduk, alamadık filan. Ben İngiltere'den işte, e, zaten bu açtığım son videolarda da göreceksiniz. E, İngiltere'den alışveriş yaparak tanıdığım aracılığıyla bunları alabildim. beş tane G O G kartım oldu böylece. Hatta ayrıyetten şöyle bir de e, G O G Pikachu figürü sipariş verdim geldi. Arkasında da kartın aynı tasarımlı Pikachu, şapkalı Pikachu kartı var. Çok güzel gerçekten. Hani figür de çok güzel. Hani normal o plastik P V C figürler gibi değil. Bayağı ağır.
Bir figür. Böyle ömürlük koymalık vitrine bir figür. Çok beğendim gerçekten. Belki bir tane daha falan bile alabilirim. Yani Eevee'lisi var, belki onu alabilirim. Böyle de sonunda ben de kavuştum böylece Gok Pikachu'ya. Tabii Gok Pikachu e, sadece hani son zamanlarda güzel tasarlanan birisi değil. Bir de Dedektif Pikachu'nun şu kartı var. Bu tasarımcı da e, yeni başladı aslında Pokemon'da e, çizim yapmaya. İsmi de Minami Take. Mina, hatta Mina Minami Take. E, hatta son e, geçen hafta, bu da bu hafta çıkan e, yeni pa- pakette de bir tane tasarımı var. Bu pakette de hatta üç tane A R kartı vardı şunlar. Şöyle onu da kaçırmayın derim. Son zamanlarda e, hani aldınız aldınız yoksa bitecek gibi bayağı popüler oldu, satılıyor. E, bu üç kart çıkıyor o paketin içinden de. Orada da işte Mina Mina Take'nin bir kartı var. Şu ana kadar iki tane kartı olmuş oldu. E, bu promoyu da kaçırmayın derim. Gerçekten çok güzel tasarımı var. Pikachu'nun promoları her zaman zaten e, değerlenir. Hani o konuda bir sıkıntı yok. Bence almaya çalışın. Bu dört kartı da çok güzel. Hatta şu iki tasarımı da göstereyim. Bunların özelliği bu arada hepsinde bir tane Pidgey e, şey olması, çizimi olması. Yani hepsi Pidgey'li bunların üçü de. Hatta bir tane şöyle Snorlax var. Bu da yurt dışında promo olmuştu ama Japonya'da promo olarak dağıtılmadı. yüz elli bir setin içinde çıktı. Bu dördü böylece bir set oluşturdu. E, Pidgey'nin bulunduğu Pokemon'lar diyebiliriz. Belki Pikachu'lu da bir tane çıkar. Belli olmaz. Ama şu anlık Pikachu'muz böyle dedektif olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar böyleydi. Tasarımını çok beğeniyorum. Bunlardan alabildiğim kadar alıyorum son zamanlarda. Çünkü bunların değerlendireceğine inanıyorum. Zaten Gok hani tartışılmaz. Şu dedektif tartışılmaz. Diğerleri de gerçekten güzel. Şunu da yurt dışında promo vermişlerdi. Bunlar yurt dışına çıkmadı. Ee, almanızı öneririm. Kaçırmayın bunları diyorum. Gene Design Fest'te zaten şunları göstermiştim. Bir de şöyle bazı tasarımcıların değişik kartları vardı. Onları hemen hızlıca geçeyim. Böyle çok güzel bir festivaldi gerçekten. Şurada Design Fest'in bileti. Bu da değişik bir kartvizit yapmış böyle katana şeklinde. Design Fest'e özel. Çok güzel ürünler vardı. Çok güzel çizimler vardı. Canlı çizimler yapıyorlardı tasarımcılar. Japon tasarımcılar gerçekten değişik düşünüyor. Çok değişik tasarımları vardı. Eğer Japonya falan yolunuz düşerse de e, gitmenizi tavsiye ederim. Şimdi son olarak şöyle iki tane My First Battle e, isimli paketler açacağız. Bunların zaten açılışlarını falan görmüşsünüzdür başka yerlerde. Hani içinden çok e, sürpriz bir şey çıkmıyor. Ama şu e, etrafı herhalde mavi olanlar e, biraz şey e, paketten birer tane çıkıyor. Onlar böyle promo kartı tarzında bir şey oluyor herhalde. Bir de bunun dışında tabii biz e, demin de dediğim gibi bu şey tasarımcının ismini unuttum ama onun altıncı kartını da alacağız buradan.
Onun için açacağım. Bir de ben bu paketi almamın sebebi biraz artık oynamaya başlamak istiyorum. Öğrenmek istiyorum. Normal ana kartları oynadığımda biraz zor kuralları falan. Uygulamadan falan oynasam belki daha kolay olur ama normal direkt Japonca kartlarla oynamak bana çok zor geldi. Bence oynamak için en iyisi gene bu İngilizce olanlar, en azından okuması kolay. İçinden bir Charmander Squirtle'lı şöyle bir coin çıktı. Diğerinden de herhalde Pikachu ve Bulbasaur'lu olan çıkacaktır. Onun dışında gene şöyle coinler var. Kalın bir kartonda altı tane. Bir de tabi burada rule pack, şey rule book. Şöyle kuralların yazdığı, nasıl oynanacağını. Çünkü bunun biraz kuralları daha basitleştirilmiş. Böyle yeni başlayanlar veya çocuklar için hani bir şey var, oynama tarzı var. Bana daha uyacaktır. <laughs> Çünkü çok kurallı bir şekilde oynamayı şu an başarabileceğimi sanmıyorum. Bunun içinden de şöyle kartlar çıkıyor. Bakalım. Bir su var. Şöyle hemen suyu da geçelim. Şu mavi olanlar işte diyorum. Bunlar biraz böyle promo kartı gibi bunun. Bunları yedeklemek lazım. Şöyle tam bir deste. Hem tabi bu hafif bir deste oluyor. Çocuklar için olduğu için işte ilk evrim, işte evrimleştiriyorsunuz. Hatta son evrim bile yok. Yani sadece iki evrime kadar evrimleştirerek oynuyorsunuz. Burada işte Magikarp'ı, Gyarados yapabiliyorsunuz. Lapras var, itemlar var ve üç tane de enerji var. Basitçe oynamak için, hatta dört tane enerji vardı. Şurada mavi olanı ayırdım kenara. Böyle basitçe oynamanız için bir deste, mini bir deste çıkıyor. Özellikle çocuğunuz falan varsa e, oynamak için çok keyifli olacaktır. Umarım ben de işte bununla bir başlayıp e, sonradan şey yapabilirim. Normal oyunlara geçebilirim diye umuyorum. Bu arada biraz şeyler tabii yabancı kartlar böyle çok sıkıntılı çıkıyor tasarımlar. Tam da en önemli kartların böyle yanları biraz beyaz nokta olmuş. Yani keşke biraz özenseler bu kartlara. Gerçekten. Biraz da böyle kağıt gibi, karton gibi bunlar. Ama öğrenmek için oynayacağız zaten. Eskiyecek yani. Sadece şu mavi olanları belki kenara ayırmayı düşünüyorum. Onun dışında bir tane şöyle güzel bir mat geliyor. Ee, şeyden ne denir? Plastikten. Bu herhalde birinci oyuncunun böyle kendi önüne koyabileceği işte enerjilerini aktif tuttuğu, işte saldıracağı Pokemon'u. Buraya bench'te de bazı Pokemon'lar falan olacak. Böyle deck'i de şuraya koyup oynanam, oynamak için. Bundan iki tane geliyor. Bu da diğer oyuncunun. O da suyla oynuyor herhalde burada, su türüyle. Ve burada da hasar verdikçe ne kadar hasar verdiğinizi hesaplayabilmeniz için böyle coinler var. Burası böyleydi. Hemen ikinciye geçelim.
İkinci de zaten bunun bir benzerinin Pikachu ve Bulbasaur'lı olanı. Ben şöyle biraz tabii bana İngiltere'den gelirken herhalde ezilmiş bu. Ama dediğim gibi önemli değil. Zaten oynayacağız. Oyun için kullanacağız. Koleksiyonluk pek bir değeri yok. Şöyle gene iki tane mat geliyor. Bunlar şey olması çok güzel böyle. Hani eskimesin diye. Diğerleri kart falan çıkıyor ya kartondan. Onlar çok çabuk yıpranıyor. Bu yıpranmaz. Güzel güzel kullanırsınız. Özellikle dediğim gibi çocuğunuzla falan oynuyorsanız daha da e, kuvvetli olması güzel. Şöyle bir coin çıktı gene. Coinler çok güzelmiş. Saklanır yani bunlar. Gayet güzel coinler. Şöyle gene tanıtım kitapçığı aynısından. Sadece tasarımı farklı. Burada da önce şöyle Pikachu'yu açalım. Pikachu kartı gene öbürklere göre daha güzel, en azından kesimde çok sıkıntı yok. Bir enerji kartımız var. Gene Pikachu. Burada Magneton, Magnemite, Voltorb, Electabuzz, enerjiler ve itemlar var. Hatta şurada bir tane enerjimiz kalmış. Onu da koyalım. Son olarak da şöyle çimen türünde Bulbasaur. Bunun da kesimi güzelmiş. Enerji biraz yamuk bir kart ama artık ne yapalım. Bu deste biraz yamulmuş. Bulbasaur, Ivysaur. Burada da gene e, Venusaur yok. Üçüncüsü Oddish. Gloom, Exeggcute, Potion'lar ve enerjiler. Evet, bu da böyleydi. Dediğim gibi işte ben de biraz artık oynayıp öğrenmek istiyorum. Onun için bunlardan sipariş verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Özellikle tasarım kartlarını bence kaçırmayın. Hani bu ay bence çok önemli bir aydı. Hatta bu bir iki ay. Hem bunlar çıktı hem e, Dedektif Pikachu'nun çok güzel bir promo kartı var. Bence bu tasarımcıyı da takip edin yani. Mina Mina Minami e, Take diye. E, çok güzel tasarımlar yapacağına inanıyorum ileride. E, şöyle bir G O G Pikachu var. G O G Pikachu alabilir misiniz artık bu saatten sonra bilmiyorum. E, pahalı kart artık ama e, yani hala da alabilirsiniz bence. Çünkü bunun yani çok rahat görünüyor ki bin iki bin dolarlara çıkacak ileride en az. E, ve figürü de tabii ki bu, yani bulabilirseniz tavsiye ederim. Çok güzeldi. Bugün severek de onu da sergiliyorum. Böyleydi. Hatta şunu da göstereyim figür demişken. Dedektif Pikachu'nun figürü de var. Bu Japonya'da. E, bunu da almak isterseniz e, sipariş verebilirsiniz. Zaten şu da Japonya'da sadece çıktı. Dedektif Pikachu'ları da gerçekten seviyorum. İnşallah ikinci filmi de çıkar diye umuyorum <laughs> ileride. Böyleydi. E, şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.